Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eski kanalımdaki iki tane videoyu izleyeceğiz. Diğer başka video bulamadım çünkü U S B'imde yer açılsın diye hepsini silmiştim. Eski kanalımdaki komik anlar videosunu gösterecektim ama maalesef gösteremiyorum. Silmişim. Ee, ama bir dakika la. Burada olabilir ha, bir dakika. Bunu da gösteriyorum size. Niye gösteriyorum bilmiyorum. Girme. Dos. Ekim. Ee, ne dur. Özel. Komik. Var. Ee, yokmuş. Kapadım mı ben bunu? Neyse tekrar aç. Hadi bu videoyu izlemekle başlayalım ilk.
Ne olacak şimdi? Benim build'um var.
Evet. Evet. Ha. Abi bu ne? Lan dur bir giriş yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz ve ee, şimdi event oluyor. Event. Lan dur
Fortnite oynuyoruz.
bir giriş yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz.
Fortnite oynuyoruz. <laughs>
Ee, şimdi event oluyor. Event zamanında yanımda Dağhan var, abim var ve abimin bir arkadaşı var.
Aynen.
Abim geldi, abim
Aga be oğlum, bu event zamanı be. Event ne zaman? Oğlum bu kaçıncı? Bu kara delik zamanı.
susturdum onu. Bazen gelir. Yani çünkü yanımda oynuyor o da. Şey, Dağhan, event hakkında ne düşünüyorsun? Silahlarımız gitti. Silahlar yok oldu.
Ben
Event hakkında ne düşünüyorsun silah?
Dağhan kardeşim neredesin? Göremiyorum seni. Ben şurada bir tane topluluk buldum, oraya gidiyorum.
Kerem? Kerem nerede?
Dur bir saniye.
Oğlum ya kendimi gerçekten for...
Kerem siz kervetene
Bak Dağ'ın sesi değişmemiş. Benim de sesim değişmemiş. Ama mikrofonum değiştiği için sesim değişmiş gibi gözüküyor. Bak o kadar şey oldum ki. Dağın sanki şu anda Fortnite açık, ben Dağhan'ı dinliyormuşum gibi hissettim ya.
gitmişsiniz.
Lan lan lan. Abi bu benim altımı editlemeye çalışıyor.
Oğlum ge gençler ben videodayım lan, güzel yeri bulmam lazım.
Lan lan lan. Abi mal ya. Abi bu gene editledi. Ben var ya onları on yedi,
Gençler.
<laughs> Abimin sesi geliyor arkada.
on altı, on beş, on dört, on üç,
Gençler ben sizin yanınıza geldim.
Ama çok gelmiyor. Siz imkanı yok duyamazsınız. Ben bile videoyu izlerken zor gördüm.
Gençler aleme atıyoruz.
Duydum.
altı,
beş, dört, üç, iki, bir.
üç,
Bağırma lan milletin içinde.
iki, bir, üç,
bir.
Lan dünya patlıyor. Doğan kardeşim yanındayım. Doğan
Hayatında ilk defa çikolata yok ne? Ne? Çikolata alerjisi geçtiğinde bak şöyle düşün. Bir insanın çikolata alerjisi var. Çikolata alerjisi geçtiğinde ilk çikolata yemiş anı gibi söylüyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah.
kardeşim bak bu benim. Allah aşağı düştüm.
Abi da, bu arada arkadaşlarımla arasında gülmesini en çok sevdiğim daha, <laughs> daha çok güzel gülüyor. <laughs>
Ne oluyor? Ne olacak?
Ve hadi bitmişti. üç iki bir.
O.
Kankacım yanıma gel. Lan yanıma gel. Burası çok güzel. Oğlum burası tam dip lan. Tamam burası çok güzel abi.
Aşağı.
Tam dip. Oğlum hiçbir şey olmuyor.
Şu an ya.
Bence başka bir yere bir şey oluyor abi.
Bence, bence de başka bir yere bir şey oluyor.
Ananı lan roket.
Aa, ben korktum oğlum. Korktum.
You have exit. Roket en benim kardeşim.
Arkadaşlar bu arada arada size bendiken bir şeyler gözükebilir. Ee, ka kaç dakika olmuş ona bakıyorum.
Allah! Allah her yer gidiyor.
Oğlum oyun çıktı mi?
Oğlum.
Ya da bakmayacağım ya.
Ee gençler ben burada kaldım. Ben çıktım tamam. Abi lan ben hiçbir şey göremiyorum.
Sese bak. Ne oluyor?
Abi gidiyor.
Ne oluyor?
Roket gidiyor. Oha! Rift çıktı. Oha!
Ne oluyor lan?
Lan dünya yıkıldı. Oğlum ne oluyor?
Bu arada ben burada hiçbir şey görmüyorum abi. Ne oldu? Sadece ben, ben, sa ben sadece sesi dinliyorum.
Ne oluyor?
Aşağı düştüm ben.
Oha! Lan!
Ha şurada bir tane alem var. Dur ben oraya gidiyorum. Ne oluyor lan?
Aha! Aha! Bir şey oluyor.
Oğlum şuraya bakın.
Ha!
Seni
Oha! Oha! Ona bir şeyler uçuyor.
gençler nereden düşüyor?
Bir şey.
Oha bize geldi, bize geldi, bize geldi.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Ben hiçbir şey yakalayamıyorum abi. Ben hani e, canavar ve robot savaşmıştı ya, onun videosunu çekmedim ama hiçbir şey yakalayamadım.
Bir şey olacak mı?
Şu robot küreden güç alıyordu ya mesela, onu izleyemedim. Bakamadım.
Gençler ben hiçbir şey göremiyorum. Wow! Abi Rift'ten roket oldu.
Ay çok
Gençler Kerem hiçbir şey göremiyormuş.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Gidiyorlar abi.
Ya iki video izleyeceğim dedim ya şunu ya. Bir tane video izleyeyim. Bir tane de yeter ya. <laughs> Bir tane izleyeceğim.
Ama
Bunun için özel seri açacağım.
Oğlum ne oluyor lan?
Eski videolarımı izliyorum. Bölüm bir. İki tane bölüm. <laughs> İki tane bölüm olacak. Ne yapalım? Yeni videolar geldiğinde yeni, eski videolarımı bulursam eski videolarımda da yaparım bir şeyler işte ya.
Abi sen misin? Abi buradayım bak.
Sadece şu anlık iki tane.
Ha.
Belki ilerleyince izlerim bir şekilde.
Ben
Allah! Bir şey oluyor. Oh.
Oğlum ne oluyor?
Aa, meteor.
Oo! Abi bir şey oluyor ya.
Meteor meteor güç alıyor lan.
Abi ne oluyor? Gençler bu arada size, size çok özür dilerim.
Meteor güç alıyor herhalde.
Düzgün yerleri yakalayamadım ama yapacak bir şey yok.
Evet evet. Bence de düzgün yerleri yakalayamadın.
Ne oluyor? Meteor! Abi rifte girdi meteor. Üstten gelecek meteor abi. Gençler bahisleri oynayın.
Hayatımda ilk defa bahisleri oynayın dedim. Ben niye böyle bir şey demişim oğlum? Ne kadar gereksiz.
Abi üstten bir şey oluyor.
Bir şey geliyor.
Bizim üstümüze düşüyor.
Oğlum ben neden böyle bir şey demişim?
Abi bizim üstümüze.
Bahisleri oynayın ne?
Meteor geliyor.
Ya şu anda heyecanlandım, ben hiç hatırlamıyorum bahisleri.
Ben demedim.
Aa, harbi bir şey geliyor.
Lan bizim oğlum.
Aha. Oha.
Lan tabii bizim ay küreye küreye küreye.
Oğlum bir şey...
Küreye bakın. Oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir dakika, ben orada bir kız sesi duydum. Kız çığlığı vardı orada ya. Sen ne yaptın Kerem?
Lan dünya evren yok oluyor.
Ne oluyor?
Abi evren yok oluyor lan. Gençler bu arada sizin için şık giyindim. Bakın yani uçuyoruz havada bakın.
Gidiyor.
Havada alemlere akıyor sizin için şık giyindim.
Bence de havada alemlere akıyorsun. Bu ne biçim bir söz ya. <laughs>
Oğlum ben yirmi F P S'e geçemiyorum lan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Aa. Aa, geliyor.
Lan dur!
Meteor geliyor.
Abi giriyor giriyor giriyor. Ben geç ben geç. Abi hayır.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Öyle bir şey yok öyle bir şey yok. Lan evren yok oldu. Oğlum biz nereye götürüyoruz? Bizi başka bir evrene götürüyor. Biz uzaya gireceğiz. Lan ben daha Mehmet abi bir şey olmadı lan sakin. Ne oluyor? Abi evrenin çıktı.
Aa, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Oğlum ben çıktı. Arkadan. Abi ne oluyor?
Kafası falan uçuyor, ne oluyor? Aa.
Karadeniz. Abi ne oluyor yanımda? Ay Karardı. Ekran karardı. Ekran karardı abi. Ne oluyor? Abi ben şu an ya,
Ne oldu?
ben şu an abimin ekranı.
Ne oldu?
Tamam kardeşim.
Ne oldu?
Başlattı ya.
Ee, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.